Tamam, su, su da verelim. Çocuklar, başka bir şeye ihtiyacınız var mı? Kaç kişisiniz? Evet? Şu an Siverek Diyarbakır Karayolu'nun yirminci kilometresindeyiz. Ee, oluşan araç kuyruğu biliyorsunuz Diyarbakır yoluyla alakalı e, karayolumuzun çalışmaları devam ediyor. E, tıkanan bir nokta vardı. Şu anda ekiplerimiz, karayollarımız, jandarma ekiplerimiz, Siverek Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ekiplerimiz yolda çalışmalarına devam ediyor. E, ciddi bir buzlanma var, gizli buzlanma var. O yüzden hem araç sahiplerimizi bu konuda uyardık. Kumanyalarımızı, sularımızı dağıttık. Özellikle de yola çıkan yolcularımızı, araç sahiplerini tekraren uyarıyoruz. Yolda e, buzlanma söz konusu, tuzlama çalışmaları bu konuda hızlı devam etmekte. Fakat e, yola çıkacak e, tüm e, e, araç sahiplerini e, tedbirsiz yola çıkmamalarını rica ediyoruz. E, karayolundaki şu an e, sorun e, giderilmek üzere yavaş yavaş açılıyor. Özellikle de e, kumanyalarımızla, suyla e, biz tüm vatandaşlarımızı mağdur etmemek için elimizden geleni yapıyoruz. Siverek Belediyesi olarak üzerimize ne düşüyorsa tüm hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın hizmetinde olmaya devam edeceğiz.